Günaydın, İnfo Yatırım Günlük Bülteni ile karşınızdayız. Bugün on iki Haziran Pazartesi. BIST yüz Endeksi geçtiğimiz hafta yüzde on yükselerek tarihi zirvesine daha da yaklaşırken haftayı beş bin altı yüz yirmi altı seviyesinden tamamladı. Geçtiğimiz haftanın en çok kazandıran sektörü ulaştırma olurken endekse en çok puansal bazda katkı yapan pay da Türk Hava Yolları oldu. Zirve seviyesinin yüzde bir virgül üç aşağısında kalan endeks, seçim belirsizliğinin sona ermesiyle yılbaşı kapanışı itibariyle de yüzde iki değer kazandı. üç Haziran'da yeni kabinenin açıklanmasıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Mehmet Şimşek, Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığına Cevdet Yılmaz getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın balkon konuşmasında uluslararası itibara sahip finans yönetimi vurgusu ardından bu iki ismin kabinede olması piyasalarda heyecan uyandırırken Şimşek ilk açıklamasında rasyonellik vurgusu yaptı. Ortodoks politikaya geçilebileceğine dair oluşan algıyla endeks kazançlarını arttırırken, T C M B Başkanlığı'na Hafize Gaye Erkan'ın getirilmesiyle ortodoks politikaya geçiş algısı daha da arttı. Endeks haber akışları önderliğinde yukarı yönlü hareketini geçen hafta da sürdürürken bu hafta piyasalar F E D ve E C B'nin faiz kararına odaklanacak. BIST yüz endeksinde kısa vadede beş bin beş yüz altmış seviyesinin aşağısındaki geri çekilmelerde beş bin dört yüz elli seviyesini takip edeceğiz. Yukarı yönlü hareketlerde ise beş bin sekiz yüz seviyesinin hedef haline gelebileceğini düşünüyoruz. Borsa İstanbul'un güne hafif alıcılı başlamasını bekliyoruz.